Vay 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 vay. Millet ne evlerde oturuyor anam babam. O gece karanlıkta bu kadar net görememiştim ama saray yavrusu mübarek. Ay ne oluyor be?
Elinin körü oluyor. Düzgün dur, edepli ol demedim mi ben sana az önce? Ha? Ne açtın ağzını öyle?
Açılmayacak gibi mi? Eve baksana ya.
Bana bak İffet. Bütün bunların senin olmasını istiyorsan bu zenginlik, bu şaşa senin hiç umrunda değilmiş gibi davranacaksın. Kafasız kızım benim. Anlaşıldı mı? Tok gözlü görüneceksin. Ancak o zaman Yağız'la Nermin'in gözüne girersin. Ne yapıyorsun sen ha? Vallahi senin ümüğünü sıkarım ha. Sen adamı katil yaparsın. Ne dedim ben sana az önce?
Tamam, tamam anladık. Böyle süt kuzusu gibi duracağım. Elimi eteğimi hiçbir yere değmeyeceğim. Melek gibi kız olacağım.
İnşallah. Ben senin adını boşuna mı Melek koydum? Melek gibi kız olacaksın. Ki bütün bunlar da senin olsun.
Bir tek Yağız benim olsa yeter. Bak hala ben fena taktım o çocuğu kafaya ha. Ya benim olacak ya benim. Eninde sonunda gireceğim ben onun koynuna.
Ay, ay kusura bakmayın. Bekletmedim inşallah. Hadi hadi geçin oturun.
Estağfurullah Nermin Hanım, ne bekletmesi. Siz bana evinizi açtınız durduk yere. Yük oldum size de.
Ay yavrum, olur mu öyle şey? Evimi açmayacaktım da sana ne yapacaktım? Ha? Sokaklarda mı bırakacaktım seni? Yavrum benim, hadi hadi, hadi geçin oturun. Raziye, bana bak. Görüyorsun değil mi? Kan kusuyor da yavrum. Kızılcık şerbeti içtim diyor. Yavrum benim ya, ne çekti. Nasıl da tok gözlü ama.
Çok hanım hanımcık bir kız.
Ay, keşke beni çağırsaydınız.
Yok kızım bırak, ben hallederim.
Olur mu? Ben burada dururken büyüklerime iş yapmak düşer mi? Buyurun.
Sağ ol kızım.
Hmm. Anam ne kadar güzel olmuş bu böyle. Ay bunu Koray'ım da pek sever. Ay unuttum, neydi bunun adı?
Ay bildiğin salep işte canım. Ya hava soğuk ya. İçimiz ısınsın diye yaptım. İçine de bol tarçın koydum. Kızım, sen sever misin?
Bilmem, severim herhalde.
O ne demek?
Küçükken bir kere içmiştim. Hayal meyal hatırlıyorum. Komşumuz Seval abla vardı. Kışın soğuk havalarda kızına yapardı. Ben de onlardayken içmiştim bir kere. Sonra babamdan istemiştim ama. Bayağı da küçükmüş. Biraz da ufak.
Kızım, beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum Nermin Hanım? Ben sizin evinizin her yanı çok güzel diye şey ettim. Hem zaten ben hiç böyle oda görmedim ki. Benim hiç odam olmadı hayatımda. Odayı bırakın. Benim doğru dürüst bir yatağım bile.
Yatacak yatağın da yoktu ha?
Üzülmeyin Nermin Hanım. Yatakmış, odaymış. Bunların hepsi gelip geçici şeyler. İyi insan olmak, okumak önemli olan. Hem ben çok mutluyum. Çektiğim çileler geride kaldı. Allah sizi çıkardı benim karşıma. Neyse hadi az laf çok iş. Hemen başlayayım ben.
Kızım daha dur. Daha ilk günün senin bugün. Yarın başlarsın.
Olur mu öyle şey Nermin Hanım? Ben size yük olmak istemem. Hak yiyemem ben. Nereden başlayayım? Deterjanlar nerede?
Sen adın gibi melekmişsin gerçekten.
Duygulanmayın Nermin Hanım ne olur. Bakın beni de ağlatacaksınız sonra. Deterjanlar nerede? Banyoda mı? Vallahi bütün evi kaldırırım.
Tamam tamam, banyoda.
Az kaldı Yağız. Yakında kokun üzerime sinecek. Bu yatakta ikimiz yatacağız. Ay, geliyor gönlümün efendisi.
Teknik bir sorun olduğu belli. Eğer sonucunuzla ilgili bir şüpheniz varsa ücretsiz olarak testinizi yenileyebiliriz.
Madem ben bu kadar alçağım, ben bu kadar kötü bir insanım senin gözünde. Uzak dur o zaman benden. Uzak dur. Konuşma benimle, çıkma benim karşıma.
İçime sinmeyen bir şeyler var. Emin olamıyorum.
Kimseyi aldatmadım. Aldatmam da.
Neden böyle dedin şimdi Eylül? Ah bir sana inanabilsem. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim Yağız Bey. Ay başım.
İyi misiniz? Annem evde yok mu?
Başım çok dönüyor.
Aman dikkat. Hanımefendi. Hanımefendi iyi misiniz? Anne! Anne neredesin? Hanımefendi iyi misiniz?
Çok özür dilerim. Bir anda başım döndü de benim.
Oğlum ne oldu? Melek! Kızım ne oldu, iyi misin? Bayıldı mı?
Anlamadım ki. Anne yardım et de hanımefendi yatıralım.
Ben çok özür dilerim. Bir anda başım döndü de benim. Elim ayağım boşaldı, ben de bilemedim.
Kızım sana yediklerim mi dokundu? Tansiyonu falan mı düştü? Oğlum hadi hastaneye götürelim.
Sizi de telaşlandırdım. Kusura bakmayın. Çamaşır suyu dokundu herhalde.
Ay, ay Allah! Sana da hiç gelip bakmadım ya bir şey olsaydı. Ay Allah korusun.
Anne tamam. Götürelim de uzansın biraz.
Tamam hadi.
Ay ben çok kötüyüm. Çok kötü, başım dönüyor.
Gel kızım gel. Gel şöyle.
Bu kim?
Bizim yeni yardımcı. Oğlum bir bardak su al da gel hadi.
Benim evladım. Canım kızım. Artık annesinin yanında. Bundan böyle ne acı çekecek.
Anne.
Gel kızım gel. Gel kalk. İç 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 iç. Oğlum biraz burada uzansın sonra aşağı götürürsen. Kızım nasıl oldun, iyi misin? Nefes alabiliyor musun? Heh?
Ben sizi bir yerden tanıyor muyum?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Size de rahatsızlık verdim. İşim de yarım kaldı.
Yere batsın işi. Bir şey olmaz, senden önemli mi? Yat da dinlen kızım hadi.
Olur mu öyle şey? Ben size yük olamam.
Tamam, tamam tuttum, tamam.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam, önemli değil.
Bu kollar daha çok saracak beni. Hem de çok yakında. Sen benimsin. Sen benimsin artık Yağız. Bundan böyle seni hiç kimseye bırakmam.